BUSKİ Genel Kurulu'nun birinci ve ikinci oturumuyla Bursa Büyükşehir Belediye Meclisi'nin Kasım ayı birinci oturumu Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in başkanlığında yapıldı. Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda gerçekleşen BUSKİ Genel Kurulu'nda iki bin yirmi altı yılı performans esaslı program bütçesi, iki bin yirmi altı yılı performans programı ve iki bin yirmi altı yılı yatırım programı ile ilgili raporun üçüncü oturumda görüşülmesi kabul edildi. Plan Bütçe Komisyonu'nun su, atık su tarifeleri ve kademelerinin güncellenmesi raporuysa ikinci oturumda görüşülerek oy çokluğuyla kabul edildi. Gündem maddelerinin ve önergelerinin görüşüldüğü Büyükşehir Belediye Meclisi'nin Kasım ayı birinci oturumunda ise yirmi şehit askerimiz anıldı. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait askeri uçağın Gürcistan sınırları içerisinde düştüğünü hatırlatan Başkan Mustafa Bozbey, vatan evlatlarını kaybetmenin acısını yaşadıklarını ifade etti. Mecliste saygı duruşunda bulunuldu.
Gence'den kalkan, Türkiye'ye gelmekte olan askeri uçağımızın düşmesi neticesinde yirmi evladımızı kaybetmenin acısını yaşadık ülke olarak. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ailelerine, Türk milletine sabırlar diliyorum. Hakikaten hepimiz üzüldük. Neticeleri ortaya çıkacak ama öyle ya da böyle bu kaza yine bizleri e, olağanüstü yaraladı. Onun için tekrar ailelerine, çocuklarına, eşlerine, milletimize başsağlığı diliyorum. Bu anlamda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum tüm şehitlerimiz adına.
Saygı duruşunun ardından grup sözcüleri de şehitlerimiz için başsağlığı diledi ve gündem maddelerine geçildi.
İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun Keles ilçesi Baraklı Mahallesi yüz yirmi dört ada iki yüz doksan beş parsele ilişkin bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı ile ilgili raporu. Raporun okunmuş olarak kabulüne oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Ayrıca Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin bağlı kuruluşu BUSKİ'nin dokuzuncu olan genel kurulunda suya zam yapılmasına karar verildi. Buna göre suya yüzde otuz zam yapıldı.